Evet, yeniden birlikteyiz. Devam ediyoruz. Sayın Ete, çözüm sürecini konuşuyorduk. Çözüm sürecinde özellikle son gelen açıklamaların ne anlama geldiğini konuşuyorduk. Siz de bu açıklamalar, yani Kandil'den, İmralı'dan ve BDP'den gelen o açıklamaları üst üste koyduğumuzda çözüm sürecinin neresindeyiz? Yani tablo farklı bir yere mi gidiyor?
Şimdi ben ciddi anlamda korkmuyorum bu işin kopacağına, bu sürecin biteceğine dair ciddi bir korkum yok. Fakat bu KCK'dan yapılan açıklama, geri çekilmenin durdurulması vesaire de kolaylıkla geçiştirebileceğimiz kararlar değil. Bunların üzerinde de durmamız lazım. Çözüm sürecinin başında bu işin aşamalar ayrıldığını biz hükümet sözcülerinin yaptığı açıklamalardan duymadık. İmralı'ya giden gelen BDP'li aktörlerden duyduk ve bizzat Kandil'den yapılan açıklamalardan duyduk ki çözüm sürecinin 3 aşaması varmış. Öyle değil mi? Yani bugüne kadar herhangi bir hükümet yetkilisinin 3 aşama var. Önce çekilme gerçekleşecek, demokratikleşme sonra gelecek, sonra silahsızlanma olacak gibi bir tasnif duymadık biz. Ne deniliyordu sürekli? Hatta tartışmalar yansıdı. Öcalan'ın Haziran'da bitirin dediği, Kandil'in Eylül'e kadar zaman tanı diye talepte bulunduğu vesaire tartışmalar oldu. Şimdi Eylül'ün kaçında geri çekilmenin durdurulduğu söylendi? İkinci haftasında ya da birinci haftasında. O zamana kadar kaçı gerçekleşmiş? %15, %20.
%20
Peki bir an başta bir konuşma yapıldıysa bu konuşmaya ihanet değil mi? Yani ne oldu da geri çekilme devam edecekken bu geri çekilmeyi gerçekleştirmediniz? Hangi bahaneyle?
Ve sen şimdiye kadar neden sadece bu %20 ile yetindin?
Niye sadece %20 çıktı? Çünkü demokratikleşme gerçekleşmedi. Peki önce çekilme olacaktı, sonra demokratikleşme olmayacak mıydı? O zaman bu işe dair bir anlamlı cümle sarf etme yükümlülüğün olmaz mıydı? Şimdi bu tartışmaları yapmıyoruz biz. Benim bu çözüm sürecine dair en önemli zaaflardan biri olarak gördüğüm şey şu. Süreci gözetleyen bir sivil aydın hakemliği yok. Cepheler var. Ne olursa olsun PKK'nın verdiği kararları doğru bulanlar, ne olursa olsun hükümetin durduğu yeri, devletin durduğu yeri doğru bulanlar. Şimdi çözüm sürecine dair bütün kişisel kariyerlerini, gazetecilik kariyerlerini, düşünce adamı kariyerliğini, Kürt meselesiyle ilişkili olarak sürdüren kalemlerin herhangi birisinden Ben PKK'ya bu sorunun yöneltildiğini görmedim ve üzülüyorum. Yani ne oldu da geri çekilmeyi niye gerçekleştirmediniz şimdiye kadar?
Aksine bırak bu soruyu yöneltmeyi.
Bilakis onun üzerinden zaten güvence alamamışlardı.
Evet.
Hani Mustafa Karaalioğlu'nun Star Gazetesi'nde köşesinde diyor yani bir şey düne kadar Kürt lafını ağzına almayanlar şimdi Kürtleri sahaya nasıl sürerizin peşinde.
Evet. Şimdi bir mevzu bu. Yani aydınlardan hiçbir şey duymuyoruz. İkinci, bu çözüm sürecine zararlı gördüğüm unsurlardan birisi de şu. Bakın Türkiye'nin batısında siyaset normalleşti. Toplum siyasetçileri gözlüyor. Gerçekten de rasyonel bir muhasebeye tabi tutuyor. Türkiye'nin doğusunda siyaset henüz normalleşmedi. PKK ve BDP cenahından üretilen her türlü bilgi çok kolaylıkla bir kutsal metin görevi görüyor. Kimse tartışmıyor. Bayramda bütün bölge Suriye'de, Rojava'da bir katliam yapıldığı haberiyle çalkalanıyordu. Kimse bunu sorgulamıyordu. Gerçekten oldu mu bir katliam, olmadı mı? En sonunda bakın KYB gitti, geldi, bir heyet gönderdi, açıklama yapıldı, bir katliam matliam falan olmadığı söylendi. Ama oradaki o günlerdeki 15-20 gün bu tartışmalarla geçti. Şimdi aynı şeyi yapıyoruz. Ben Kürtlerden şunu bekliyorum. Ya ilk defa kan duruyor değil mi? Çözüm sürecinin gerçekten Kürt meselesini bitireceğini, PKK'yı silahsızlandırabileceğine dair bir umut doğdu değil mi? Bu süreci kim bozuyorsa bunun vebali altında kalmalı. Eğer PKK bu tedirginliği hissetmezse, ben yaptığım söze riayet etmezsem bunun vebalini görürüm endişesi taşımazsa, o zaman Kürt evlatları PKK'nın elinde bir rehineye dönüşüyor.
Yani bunu
Değersizleşiyor.
Bunu bir bedeli olacak bana.
Evet, hayır, evet, birisinin bunun hesabını sormasını ben bekliyorum ya.
Ne bilmeli diyorsunuz.
Yani böyle bir tedirginliğin olması lazım. Başta bir anlaşmaya vardınız. Bu anlaşmaya niye ihanet ediyorsunuz şimdi? Bu anlaşmada niye vazgeçiyorsunuz? Eylül ayında eğer hükümetten demokratikleşmeye dair bir paket bekliyor idiyseniz bu Eylül'e kadar geri çekilmeyi bitirmeniz şartına bağlıydı zaten. Niye Eylül'e kadar geri çekilme tamamlanmadı? Niye hala %20 var? Bir bu. Bunun ciddi bir şekilde sorgulanması lazım. Hiçbir şey için olmasa bile verilen söze riayet etmeme ve bunu doğurabileceği muhtemel güvensizlik yüzünden bu hesabın sorulması lazım. İkinci mesele şu. Çözüm sürecinin bugüne kadarki diğer müzakere süreçlerinden, diğer sorunu çözüm süreçlerinden farkı neydi? Silahlara paradigma düzeyinde vedanın olduğu bir meseleden bahsetmiyor muyduk biz?
Aynen öyle. Ve Diyarbakır'daki Nevruz'da da bu ilan edildi.
Şimdi evet, bu ilan edildi. Silahlı mücadele olmayacak.
Çok açık bir şekilde ilan edildi.
Bundan sonra siyasal mücadele olacak kararı bir stratejik kararsa, bu bir paradigma değişimi ise, silahlı unsurların Türkiye'nin içinde bulunmasının PKK'ya yararı ne?
Evet.
Kürtlerin bu siyasal mücadelelerini yürütmelerine katkısı ne?
Silahlardan bir medet mi umuyoruz biz? Dolayısıyla bu siyasal paradigma meselesi de anlamsız bir şakaya dönüşüyor. Bununla da yüzleşilmesi lazım. Yani bu sürece angaje olan Kürt aydınlarının, Kürt kanaat önderlerinin, Kürt seçmenlerin, toplumsal unsurların bu sorularla yüzleşmesi lazım bence. Bu soruyu yüksek sesle BDP temsilcilerine de söylemesi lazım.
Sevgili dostum, ama oyun şöyle kurulmuş. Yani bundan sonra hükümet demokratikleşmeyle ilgili ne yaparsa benim sayemde yapıldı diyecek.
Hayır, bunu diyebilirsin ama önce silahlarını çek, sen sözünü yerine getir. Sonra çıkıp hesap sor. De ki ben bak biz bir konuşma yapmıştık. Değil mi? Eğer varsa böyle bir konuşma daha rahat hesap sorabilirsin.
Hayır,
ama kendi samimiyetine dair soru işareti üretme.
Hayır, ben de diyorum ki bu oyuna karşı ya şimdi siz bana herhangi bir Kürt vatandaşı gösterebilir misiniz? Örgüt hiç olmasa, silahlar sussa, 5 ay sonra, 5 sene sonra Kürt kimlik meselesinin çözülmesinde şimdikinden daha geri durumda olacağız. Çözmez bunlar diyecek birini gösterebilir misiniz? Yani asıl oyunu bozacak şey burası. Yani Türkiye kendi demokrasi yolundan ilerliyor. Yani örgüt olsa da olmasa da bu yapılacak zaten. Hatta bana sorarsanız örgüt olmasaydı çok daha kolay yapılırdı. Kesinlikle. Yani örgüt şu anda demokratikleşmenin ayak bağıdır. Ama onlar oyunu öyle kuruyor. Yani bundan sonra hükümet ne yaparsa benim silahım sayesinde, benim bulunmam sayesinde yapılmıştır demek istiyor.
aslında Kürtleri kendisine borçlu çıkarmaya çalışıyor.
Evet.
Ve Kürtlere bu borcun alacağını tahsil etmeye çalışıyor. Ben de sizin vasinizim demek istiyor aslında.
Son
Sayemde onur
bir noktayı söyleyeyim sonra şeyi size bırakayım. Şimdi bir diğer nokta da şu, bu çekilme sürecin durdurulmasının üreteceği bir problemi de konuşmamız lazım. Niye bir ön koşul olarak bu süreçte çekilme gündeme geldi? Çünkü ülke içerisinde silahlı unsurlar var olduğu zaman türlü türlü provokasyonlara açık bir alan bırakılmış oluyor. Provokasyonların olduğu bir yerde de siz esaslı bir çözüm sürecinden bahsedemezsiniz. Esaslı çözümleri üretemezsiniz. Türkiye bundan sonra 3 seçim dönemine girecek. Bu 3 seçim dönemi boyunca Türkiye'nin gerçekten kabuk değiştirdiği, bütün kurumların kendi içinde devinim yaşadığı bir süreçte şu garantiyi verebilir mi birileri? Türkiye'nin içerisinde PKK unsurları var olduğu halde bir operasyona maruz kalmayacaklar. Ya da şu garanti var mı? Türkiye içerisinde silahlı unsurlar var ve bu silahlı unsurlar bir karakol inşaatını, bir fabrikayı, bir işte karakolu, bir herhangi bir şeye saldırı düzenlemeyeceklerin garantisini kim verebilir? Yani PKK daha önce bu çözüm süreci devam ederken, ateşkes devam ederken eylemler gerçekleştirildi. KCK çıktı dedi ki biz hükmedemediğimiz, hakim olamadığımız bağımsız unsurlar gerçekleştirmiş dedi. Şimdi bugün bu çekilme süreci gerçekleşmediği için, çekilme başarılı olmadığı için yine hakim olamadığı unsurlar bir çatışma çıkaracaksa bunu vebalini hem Türkiye toplumuna hem Kürtlere karşı ödemeye hazır mı PKK?
Ben şunun garantisini görmüyorum.
Evet.
Türkiye içerisinde PKK unsurları var kaldığı müddetçe çözüm süreci sürekli bir tehdit altında. Bunu böyle bilmemiz lazım. Yani ve herkesin de bu çözüm sürecinden bir anlamlı bir medet uman, demokratikleşmeye dair, toplumsal huzura dair, sorunlarımızın çözümüne dair bir beklentisi olan herkesin PKK'yı bu çekilme meselesini bir an önce ön koşulsuz, öyle Öcalan'ın konumu şuradan şuraya gelsin, demokratikleşme paketinde şunlar yer alsın gibi şartlara bağlamadan bu çekilmeyi önce bizim başlatıp bitirmemiz lazım. Sonra bütün bu zorlu meseleleri oturup konuşmaya başlayabiliriz.
Sayın Aktay, ne diyorsunuz? Yani bu çekilme olmadığı sürece bir gerilim noktası olmaya devam eder mi? Çünkü teknik olarak baktığımızda da evet, yani arazide, dağda gezen bir takım silahlı adamlar varsa bu karşı karşıya gelme anında böyle bir gerilim noktası da ister istemez doğabilir.
Vallahi tabii ki bir gerilimden öte bu bir ciddi bir sorundur. Yani hiçbir ülke, hiçbir devlet kendi dağlarında birilerinin silahlı bir şekilde gezmesine uzun süre katlanamaz. Aslında bu çekilmeye bir göz yumma bile aslında istisnai bir durum oluşturdu biliyorsunuz. Normalde hiçbir devlet de kendi içerisinde, kendi sınırları içerisinde birilerinin geçiş yapmak için bile, yani dışarıya çıkmak için bile silahlarıyla birlikte çıkmasına göz yummaz. Ama böyle bir istisnai durum yaratıldı. Bu istisnai durumun kalıcı hale getirilmesi hiçbir şekilde zaten kabul edilemez. Yani bir devlet hukuku açısından da kabul edilemez yani.
Bunun garantisi de yok.
Nereye kadar sen benim, yani bir ülkede alternatif olarak silahlı bir güç, yani bir devlet demek zaten tarih boyunca devletin tanımı şu şekilde yapılmıştır. Şiddet kullanma tekeline sahip olan güç demektir. Şiddet kullanma tekeli başka başka hiçbir güçle paylaşılamaz. Bu devletin tabiatına aykırıdır. Yani ben öyle devletçi bir perspektiften baktığım yok. Yani bu devletçi bir perspektiften bakarak söylemiyorum bunu. Bu devlet sosyolojisi açısından bu böyle bir durum söz konusu. Öbür tarafta tabii ki bugün Tunceli'de çok ilginç bir hadise yaşadık aslında. Çok bir Kürt siyasetçi ve genellikle PKK'da, Kürt hareketinde de çok sıcak da bakan birisi ama çok da kızgın PKK'ya. Aynen şunu söyledi. Dedi ki ya Allah'tan korkun dedi ya siz Öcalan'ı siz nasıl anladınız dedi. 21 Mart Nevruz günü Öcalan'ın bir mesajı yayınlandı. O mesajda stratejik olarak bundan sonra artık silahlı mücadele bitmiştir dedi mi demedi mi? Dedi. Şöyle bir istisna koydu mu? İşte şöyle yapılırsa, işte hükümet şu adımları atarsa, bilmem kim şu adımları atarsa tekrar geri döneceğiz diye herhangi bir şey var mı bu beyanda? Öyle bir beyanda öyle bir şey yok.
Hiç yok.
Nihai anlamda artık silahlı mücadele devri bitmiştir. Ve bu çok akıllıca da bir şeydir aslında. Kürt siyaseti için gerçekten sorumlu bir Kürt siyaseti perspektifine ve stratejisine sahipseniz eğer bundan da başka çareniz yok. Yani nereye kadar devam ettireceksiniz bu silahlı mücadeleyi ve devam ettireceğiniz siyasi mücadele veya silahlı mücadele Kürtler için en ufak bir kazanıma yol açmayacaktır. Kayba yol açacaktır ve Kürtler nezdinde de büyük bir öfkeyle de karşılanmaktadır. Yani bugün siz zannediyor musunuz ki artık Kürtler PKK elinde silah taşıdıkça sağ olsunlar kahramanlarımız falan diye bakıyor değil. Demin dediğimiz şey noktaya geliyoruz aslında. Yani aslında PKK şunu da gördü. Yani ilk başta yapılan analize tekrar geri dönmek gerekiyor. Aslında bence çok pragmatik bir hesap yaptı. Yani şu çözüm perspektifi ortaya çıktığı ölçüde bu çözüm perspektifinin ortaya koyduğu tabloda PKK'nın sıradan bir örgüt veya da bir parti, Kürt siyaseti üzerine konuşan insanlar arasında sıradan bir aktöre dönüşme tehlikesi var kendisi açısından.
Evet.
Bu tehlike ama razı olmak zorunda olduğu bir tehlikedir. Onun alternatifi savaştır.
Peki.
Ve bu savaşı kimsenin isteme hakkı yok.
Sayın Gökhan, ne diyorsunuz? Yani böyle bir şey denerse mesela BDP, onun bileşenleri, o bölge halkı onlara bir diyet ödetir mi? Sayın Ete'nin dediği gibi ya ödetmesi de gerekir diyor. Çünkü oyunu bozan olacak.
Son çözüm süreci içinde halkla örgüt arasındaki bazı etkileşimlere baktığımızda hani diyet ödetme vesaire gibi kavramlar kullanmak istemem ama yani halkın çok net biçimde barıştan yana tavır aldığını görüyoruz. O yüzden de mutlaka bu hareketin temsilcileri bu barış talebini göz önünde bulundurarak siyaset oluşturmak durumundadır. Yoksa sahiden sandıkta hayal kırıklığına uğrayabilirler. Şimdi Güneydoğu şeylerinde anketler yapıldığında çözüm süreciyle ilgili %100'e yakın destek vardı. Ve biz İç Anadolu'da çalışırken herkes tabii değişik komplolar üretiyor. En çok karşılaştığımız sorulardan bir tanesi de şuydu. Ya bunlar niye hepsi benimsedi ki? Yani demek ki bir pazarlık yapıldı, bunlara da bir şey verildi. Hiç düşünmedik ki Kürt halkı, bölgede yaşayan Kürt halkı o kadar 30 yıldır olup bitenden mustarip ki karşı da çıkamıyor. Yani silahlarının gölgesinde karşı çıkmak, hani ben geçenlerde söylemiştim. Yani tencere tava çalan komşumuza karşı çıkamadık. Yani sana silah dayandığında nasıl karşı çıkacaksın? O yüzden 21 Mart bildirisine sarıldılar. Çünkü İmralı böyle diyor kardeşim deme şansları doğdu. Dolayısıyla ellerinde bir barış sancağı var artık. Bunu asla bırakmak istemiyorlar. Yani o yüzden hazır silahtan siyasete geçilmişse siyaset üretmek ve Drogba gibi oynamak lazım. Drogba gibi oynamak bu. Siyaset üretin. Yoksa hükümetin ürettiği siyaset sizin önünüzde. Siz top dolaştırıyorsunuz, gol attınız falan yok.
Kendi kalenize gol atma riski de yüksek ve atmaya da başladınız.
Yüksek. Şimdi ben asıl buna yani siyaset üretememeye bağlıyorum bu manevraları ve çözüm süreciyle ilgili bütün umudumu
Evet.
taşımayı sürdürüyorum. Daha ülke dışında bazı problemler var. Özellikle Suriye ile ilgili. Bütün bunlara baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Yani Kürt halkı, Türk halkı çok net farkındadır ki tarih Türkleri ve Kürtleri Özgürlük ve demokrasi beşiği bir ülke kurmak için, bir coğrafya oluşturmak için davet ediyor. Yani bu davetten kaçamayız.
Sayın Ete, artık süremizin sonuna doğru geliyoruz. Bu çözüm sürecinde her şeye rağmen iyimser olmak gerekir mi toplamda? Çünkü evet, siz mesela şöyle bir cümle kurduğunuzda biliyorum, daha önce konuştuğumuzda da bu zaten şey bir komplikasyonları olan bir süreç ve düz bir çizgi değil, inişi çıkışıdır. Ancak böyle çözülür diyorsun.
Yani çözüm süreçlerinin, evet, yani çözüm süreçlerin deneyimlerini, diğer ülkelerin bu çatışma çözümlerini göz önünde bulundurduğumuz zaman Türkiye'de bu işin başındayız.
Hala o iddiada mısınız?
Bu işler 10 yıl süren ülkeler var, 4 yıl süren ülkeler var. Bu süreç boyunca sürekli sadece böyle ateşkesin sürmesi, silah çekilmenin durdurulması falan değil. Çok ciddi çatışma şeyleri, olayları meydana geliyor. Çok ciddi bombalamalar vesaireler oluyor. İnşallah Türkiye'de böyle şeyler olmaz. Yani bu işten umutsuzluğa kapılmanın bir anlamı yok. Fakat bu sürecin başındayken henüz karşılıklı güvensizlikler iki şeye yol açıyor. Ben hep bunu tekrarlıyorum. Bir, toplumsal desteğin azalmasına yol açıyor. Türkiye demokratik bir ülke. Toplumsal destek olmadan hiçbir hükümet hiçbir ciddi adım atamaz. Toplumsal desteğin üzerinde durmamız lazım. Bunu sakınmamız lazım. Yani o nedenle bu toplumsal desteği zayıflatacak bu tür yanlış sinyaller, mesajlar vermemek lazım. Bir. İkincisi, aktörlerin kendi aralarında kurmuş oldukları güven ilişkilerini, samimiyet meselelerini sıkıntıya sokmamak lazım. Bunun içinde son cümlem, evet, bu geri çekilme meselesi böyle devam ederse ben önümüzdeki seçim dönemlerinde göz önünde bulundurarak ciddi riskler görüyorum.
Son cümle, evet, süremiz bitti çünkü.
Bir an önce bu çekilme işinin başlayıp bitmesi lazım.
Peki Sayın Ethem Ete, Sayın Erol Göka ve Sayın Yasin Aktay çok çok teşekkür ediyoruz. Süremizin sonuna geldik. Efendim bu haftalık bizden bu kadar ama haftaya yine aynı gün ve aynı saatte birlikte olalım. Çünkü Türkiye değişiyor ve bu değişimi anlamak için de daha çok konuşmak lazım ve daha çok konuşmak için de düşünmek gerekir diyoruz. O yüzden haftaya yine aynı gün ve saatte Düşünce Kulübü'nde birlikte olalım.